Benim kum havuzum. Merhaba. Benim çok güzel bir kamyonum var. Kum havuzunda birileri var. Ama buraların en büyük kamyonu benimkisi. Şu kocaman tekerlere de bir bakın. Baksanıza, benim kamyonum hepsinden daha büyük. Kamyonun kasasından neler getirdiğimi biliyor musunuz? Hayvan baskıları. Kırmızı fil, sarı deniz kabuğu, mavi deniz atı, pembe kelebek, yeşil dinozor. 5 tane hayvan baskımız var. Acaba hangisinden başlasak? Kırmızı fil. Önce kırmızı fille başlayacağız. Yaşasın! Kumdan bir fil yaptık. Hadi şimdi sıradakine geçelim. Yeşil bir dinozor.
İki tanesini hazırladık bile. Hadi şimdi üçüncüye geçelim. Kamyoncuk, hayvan baskılarını beğendin mi? Hadi şimdi diğer baskıyı birlikte yapalım. Kamyoncuk nereye? Beraber baskı yapacaktık. Ben de tek başıma oynarım. Kamyoncuk, sen buraya arkadaşını mı getirdin? Bakın ben ne yaptım. Kelebek. Hadi son hayvan baskısını birlikte yapalım. Bize yardım mı etmek istiyorsun kamyoncuk? Tamam. Hadi yardım et. Aferin çocuklar. Bakalım nasıl olmuş?
Tam 5 tane hayvan baskısı yaptık. Hadi onları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hoşça kalın çocuklar. Artık benim de eve gitmem lazım. Oyuncaklarımı toplamalıyım. Kum havuzunda oynamayı çok seviyorum. Bir dahaki sefere birlikte oynayabiliriz. Hoşça kalın. Benim kum havuzum. Merhaba. Bakın bende ne güzel baskılar var. Mavi bir deniz yıldızı. Kırmızı bir köpek. Yeşil bir çiçek. Sarı bir timsah. Hadi kaç tane baskımız olduğunu sayalım. 1, 2, 3, 4. 4. Baskı yapmaya başlayalım. Timsah. Olmamış. Sanırım bu kalıp çalışmıyor. Hadi başka bir tane deneyelim. Çiçek. Yoksa bu baskıda mı çalışmıyor? Aa, şimdi anladım. Kum kuru olduğu için olmuyor. Kumu biraz sulamalıyız.
Şimdi gidip biraz su getirmeliyim. Bu kovayı da yanımıza alalım. Artık gidebiliriz. İşte hazır. İşte su geldi. Hadi sulamaya başlayalım. Su bitti. Ama ben ne yapacağımızı iyi biliyorum. Kovamızda yedek su getirmiştim. İşte hazır. Şimdi sulamaya kaldığımız yerden devam edebiliriz. İşte kum hazır. Artık başlayabiliriz. Bakalım olmuş mu? Şimdi de bir timsah yapalım.
İki tanesi hazır. Geriye sadece iki tane kaldı. Geriye yalnızca bir tane kaldı. Çiçek baskısı. Bütün baskıları bastık. Çok güzeller. Hadi kaç baskımız olduğunu sayalım. 1, 2, 3, 4. 4. Eğer kumlar şekil almıyorsa sulayınız. Artık oyuncaklarımı toplayıp eve gitmeliyim. Olamaz. Ellerim çok kirlenmiş. Kumla oynadıktan sonra ellerimizi mutlaka yıkamalıyız. Güle güle.